Babacığım, ben bir dahaki ay Almanya'da 2 günlük bir workshop'a katılacağım.
Almanya'da.
Evet.
İyi katıl kızım.
Biraz pahalı da.
Kaç para?
2000 euro.
Kaç?
Sen de vardır. Çok önemli bir kurs.
2 günlük kursa 60 bin lira para mı verilir? Manyak mısın sen ya?
Çok önemli, inanılmaz önemli benim için.
İyi tamam, yarın ben bakarım hesabı oradan. Havale mavale
Ya babaların babası.
Baba. Şşt. Bana 800 lira ateşlesene, KPSS için ücret yatıracağım.
Oğlum ne KPSS'si bu ya? Ne bu böyle sürekli girip girip duruyorsun sen bu KPSS'e? Kaçıncı KPSS bu?
Deniyorum baba, ne yapayım olana kadar.
Bir bok oldu diyor. Sana vallahi sınav parası vermekten elim kurudu benim ya.
Çabalıyorum, olana kadar gireceğim baba, ne yapalım yani.
Son kez veriyorum bak, ben sana habire böyle sınav parası falan veremem. Yaşın kaç oldu şurada ya? Bu sefer de atanamazsan git sanayide manayide işe gir. Ahmet Usta ile konuşurum ben.
Ablam her kursa gidiyor. Saçma sapan derslere giriyor. Hepsinin parasını takır takır ödüyorsun.
Ablan ne okudu lisede?
Fen lisesi.
Sen ne okudun?
Torna tesviye.
Ablanı mı göndereyim sanayiye?
Baba, ben kaç yaşında insanım Allah aşkına ya.
Kızım sen manyak mısın? Ne demek sevgilimle 2 günlüğüne tatile gideceğim ya?
Ben 25 yaşındayım. 17 yaşında değilim.
İstersen 55 yaşında ol, beni ilgilendirmiyor. Çocuksun sen daha ya. Benim çocuğumsun. Bu evde yaşıyorsun. Bu evin kurallarına göre yaşayacaksın ya.
Sen de bir yobazsın o zaman, tamam mı ya?
Yobazım.
Allah kahretsin.
Ben yobazım. Ben yobazım ama sen o tatile matile gidemezsin sevgiline. Git.
Ya Allah kahretsin ya.
Git evlen, ondan sonra ne yaparsan yap be.
Ya sus ya, iyi, iyi.
Git evlen, ondan sonra ne yaparsan yap.
Allah kahretsin. Gerçekten Allah kahretsin.
Allah seni kahretsin. Hadi arabada bekliyorum ben, çabuk olun ya.
Baba, siz şimdi 2 gün yoksunuz ya. Ben kız arkadaşımı çağırsam, kalsak, takılsak falan.
Ne bakıyorsun?